Thomas Edison 1847'de ABD'de doğmuş, dünyanın en üretken mucitlerinden biridir. 1.093 patent alarak birçok alanda devrim yaratmıştır. En ünlü icadı ticari olarak kullanılabilir elektrik ampulüdür. Ancak sadece bununla kalmadı, elektrik dağıtım sistemleri, fonograf, ilk ses kayıt cihazı ve kinetoskop, ilk film oynatıcı gibi buluşları da geliştirdi. Edison, iş dünyasında da bir dehaydı ve mucitliğini ticarileştiren ilk kişilerden biriydi. Ancak Edison, akım savaşları sırasında Nikola Tesla ile rekabet etti. Edison doğru akımı DC savundu ancak Tesla'nın alternatif akımı AC daha verimli olduğu için kazandı. 1931'de hayatını kaybetti. Ancak mirası modern teknolojiye ilham vermeye devam ediyor.